Selamünaleyküm arkadaşlar. Dediğim gibi araziye geldim. Sabahtan beri yağmur yağıyordu. Yeni bir dindi biraz. Evet, şu taraf açmış. Manzaraya bakın be. Ova ayaklarımın altında. E, Cookie'yi getiremedim yanımda. Benim kız bırakmadı. Yağmur yağıyor zaten. Yağıyor diye ben bir de buralarda ıslatırız onu. Benim kız beni bana kızar. Evet, John yanımda ama. John'da sıkıntı yok. John yanımda. Evet, şu tarafa gideceğim arkadaşlar. E, şu kayalıklara gideceğim. E, kasayı oralarda yapacağım. Allah'ın izniyle. Güzel bir kasa videosu bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, ben de girdim kasa işine. Şuralarda falan tek tek yapsam mı ki ya? Şuralarda. Neyse, şu kasa işini bir halledeyim. Ondan sonra tek teke de vakit kalırsa tek tek de yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklıma gelen başıma geldi. Yağmura tutulduk. Yağmur inceden başladı. Şuralarda bir yerlere şey yapacaktım kasa. Şu tepeye. Galiba bugün olmayacak gibi bu iş ya. Bütün her şeyi hazırlamıştı ama yağmurda da benim bayağı bir uğraşmam lazım. dört beş saat bu kasayla. Neyse arkadaşlar, ben şöyle tek tek yapacağım. Halbuki bütün malzemeyi de yanıma getirmiştim ya. Ceplerim heykel bilmem ne dolu. Olmadı ya. İnşallah idiner ya da yapılmış bir yer bulurum da bir şeyler çekmeye çalışırım. Yalnız tek tek yapacağım yağmurda. Sabit kalamam bir yerde arkadaşlar. Yürümem lazım. Allah'tan makine yağmurdan etkilenmiyor. Bu kadar yani. Hakkınızı helal edin. Bir şey denk gelirse ben yine sinyal falan denk gelirse video açarım. İzleriz artık. Bugün de böyle olsun. Ama yağmur dinerse yine yapacağım arkadaşlar. Her an her şey olabilir. E şu taraf biraz açtı ama bu taraf hala da kapalı. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu şunu bulmuşum taşın altında. Hadi bu neyse, at gitsin. Ama şu küçük kazdığım yerden fibola. Yani çengelliğin arkadaşlar. İğnesi yok. Çok güzel. Evet, bizim losyonumuzu sıkalım üzerine.
Ha. Bitmek üzereymiş. Fibola. Demek ki buralarda da varmış yani. Yaşantı iyi oldu. İyi oldu arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde kazmadan açarım. Ama zaten şu yüzeyde çıktı ya yolda. Yapatika yolda. Şuraları darayım ben. Yağmur da dindi gibi. Evet, inşallah yapmaya yapmak istediklerimizi yaptığımız gibi bugün. Hem tek tek hem kasa. Allah'a emanet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Bizans yaptığını yapacağını. Şu şuradan demir iğne ip dikmek için böyle bir şey parmağına takılıyor. Bizim parmaklar çok büyük. Bunun bronzu olması lazım. Arkadaşım niye niye bunu demiri, demirini yapıyorsunuz? Demir. E, dikiş yapmak için parmaklara takılan iğne batmasın diye obje. Şuradan demir. Okucu falan mı diye lazım. Demir çıktı. Bir de bu çıktı. Arkadaşlar bir dahaki sinyalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, dehşet bir kasa buldum. Bakın. Evet. Artık kasamı yapmaya başlayabilirim. Bu ne be? Burada da bir şey var ama. Neyse. Heykellerim. E Cookie e, videonun başında da söyledim. Cookie benim kız vermedi. Neyse. Arkadaşlar. Bakın içinde neler neler var. Bunu bugün açtığım zaman hep beraber göreceğiz. Evet. Kasamı yapıyorum. Evet, bu. Bunun flaşı. Bir dakika arkadaşlar. Flash, flash. Flash ne yanmıyor? Allah Allah. Arkadaşlar bir dondurayım ben şunu bir. Heh, flash yandı. Bayağı da bu ileri doğru gidiyor ha. Şunu yerleştirelim. Bismillah.
Şöyle yerleştir. Burada. Allah'ını seveyim be. Evet, kasa dedim böyle olur. Böyle bir iki sikkene olmaz kasa. Şöyle biraz toprak üzerine. Tam dehşet bir şey oldu. Biraz daha toprak. Sikkeler üzerine. Evet. Dehşet bir şey olacak arkadaşlar. Şeyin kafası biraz görünüyor. Oraya da şöyle taş koyalım. Çini görünmüyor. Şu taşı da ileri fırlatabilirsek şöyle. Bir tane daha. Heh, hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Biraz yine toprak üzerine. Bakalım. Şahane, hiçbir şey görünmüyor. Yalnız şöyle bir tane örümcek var. Bizim olan. Bunları sana emanet ediyorum bak. Bakar ol, tamam. Şimdi sıra burayı kapatmaya geldi arkadaşlar. Hmm, buraya benzer kaya bulmak lazım. Buraya benzeyen kaya. Kaya, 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 kaya. John. John ayak altından çekil John. Ayak altından çekil. Buraya kaya. Bu, bu nasıl ki? Şöyle koysak. Bunu şöyle koysak. Şimdi üzerine bassak. Evet. Ah, Kuki de olsaydı iyiydi. Kuki yok. Arkadaşlar kukimiz yok bugün. Kuki, kuki. Şu kayaya. Hadi bismillah. Yazın olsa. Yazın olsa buralarda akrep kaynıyor. Arkadaşlar. Şöyle. Hatta Biraz aşağı. Heh, tamam oldu. Aşağı. Şimdi bir deneme yapacağım arkadaşlar. Bir deneme yapacağım. John kasadaki malzemeyi görecek mi? Yok. Veriyor gibi de. Evet. Üçüncü modda. Evet. Al modda görüyor arkadaşlar. John ne bağırıyorsun John? Şöyle bir şey yapmak lazım. Tamam John. Tamam. Sakin. Sakin de. Vallahi nasıl oldu ki bilmiyorum ki. Acaba şey yapalım ki orayı. Çapallayalım ki. Kayıt. Kaydediyor. Tamam. Devam. Kaydediyor. Devam. Devam arkadaşlar. Kaydediyor. Şu kayalardan şöyle. Yanlarına serpiştirsem bir şeyler olacak. Ama demin öyle bir düştüm ki efsaneydi. Efsane bir düşüş. Şöyle bir uzaklaşayım. Dikkat çekiyor mu ki ya şöyle baksak? Ha arkadaşlar dikkat çekiyor mu? O taşı alsam mı ki orada? Vallahi bilmiyorum ki. Şöyle gibi ya. Hatta ve hatta. Aa bu burada da bir şey varmış bak. Oo. Böyle güzel olma. Hatta hatta şunu şunu söküp Ama olmaz ya. Şöyle yapsak. Ha gel ben buradayım diyor. Evet. İyi ya şöyle. Çok belli oldu gibi şu büyük kaya ya. Şunu alalım biz oradan. Çok çok belli etti gibi. Şu küçüklerden şöyle olsun. İşaret. Ne koyuyoruz işaret? Bir de buraya işaret yapmak lazım. Ama şu var işaret ya. Tamam, bunu gördüm mü? Ben bunu da görürüm. John, sen birinci modda mı kaldın John? Tamam ya, güzel oldu. Aa, bak gitsin. Şöyle tamam arkadaşlar ya, burada dikkat çekmez. Güzel oldu. Evet. Güzel oldu. Ha, şöyle. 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 Buraya yer ağları kalmış. Sağını soluna bakayım mı? Belli olmaz ha. Gerçek kasada bulabiliriz. Kasa yapıyorum derken. Ama yok işte. Devam etsen, devam et, ölsen şaşarım zaten. Etrafında da şey yapalım. Ama bu kayalar da bir acayip ha. Bu bayağı da işleme. Şurada bir oyma var. Şurası bir oda gibi yapılmış. Şurada duvar. Hmm. Ama arkadaşlar ben bunu acayip şüphelendim. Niye derseniz şu. Bak. Zımparalanmış kapak gibi bir kaya kırılmış. Öbür kırığı nerede acaba? Yani burada bir şey var ama Ben ben bu işlerden anlamıyorum ki. Küp. Yok, görmüyorum. Belli belirsiz bir sinyal alıyor. Görmüyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Kayanın arasından ağaç çıkmış ha. Bugün arkadaşlar bu kadar. Kasamı yaptım. Evet, tamir harcı yapacaktım aslında. Ne oldu derseniz tamir harcı şey olmuş, taş gibi olmuş. Bayatlamış yani. Hiçbir işe yaramayacak. Alçı malçı, alçı da yok. Alçı olsa e, toprakla karıştırıp bir şeyler yapardık ama. Evet, şurası kasamız arkadaşlar. Gayet doğal bir yerde yaptık. Güzel oldu. Şöyle, ha, bu kayanın burada kasa. Sonunda benim de bir kasam oldu. Çok mutluyum. John, sen de mutlu musun? Evet mi o? Bayağı da mutlu gibi ha. Sese bak. <laughs> Evet arkadaşlar, Allah'a emanet. Ee, şimdi kasamızı yaptık. Haftaya inşallah terslik olmazsa kasamızı açacağız. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Evet, kasa videosu sonunda benim de bir kasa videom oldu. Hatta iki tane olacak. İki tane kasa videom olacak arkadaşlar. Arşivime ekleyeceğim. Evet, Tektekcitv eh, kasa bulamadı demesinler. Evet, bu da bir kasa yani. Ben bayağı bir şey koydum oraya, para koydum. Hatta iki tane de İshazar heykeli koydum. Kim bulur ki böyle yani? Zor, çok zor. Şaka bir yana. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda. Bir dahaki videoma kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar, e, Tektekcitvi'yi tanımıyorlarmış. Ne diyoruz bunlara? Tanıyacağınız. <laughs> Tanıyacaklar. Evet. Yola devam ediyoruz. Görüşürüz.